Antalya'da geçen yıl kuraklık nedeniyle yirmi beşer kilo ürün alınabilen sekiz yüz ve bin iki yüz yaşlarındaki iki zeytin ağacının bu yıl toplamda yetmiş kilo zeytin vermesi bekleniyor. Antalya'da iki milyon altı yüz otuz bin metrekare alanda çoğunluğu zeytin ağaçlarından oluşan yaklaşık yirmi beş bin ağacın bulunduğu Vakıf Zeytinliği arazisi Antalya Ticaret Borsası tarafından geçen yıllarda yirmi dokuz yıllığına kiralandı. Yılda iki bin altı yüz ton toz ve altı yüz on milyon metreküp havayı temizleyen Zeytin Park'ın etrafı da beş bin altı yüz metrelik duvar ve tel örgülerle koruma altına alındı. İçerisindeki zeytin ağaçlarının büyük bölümüne de gençleştirme yapıldı. Her yıl toplanan zeytinler hem meyve halinde hem de zeytinyağı olarak satışa sunuluyor. Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır'ın girişimiyle İstanbul-İzmir Otoyol Projesi kapsamında Akhisar'da istimlak edilen arazideki iki anıt ağaç da iki bin on beş yılında özel yöntemle köklenerek Zeytin Park'a nakledildi. sekiz yüz ve bin iki yüz yaşlarındaki iki ağaç da iklim değişikliğine bağlı olarak kuraklığın etkisi altında. Zeytin Park'ta hasadın başlaması önceki yıllara göre bir ay uzadı. Hasat için hazırlıkların yapıldığı hem Zeytin Park hem kent genelinde geçen yıla göre rekolte yüz güldürüyor. Geçen yıl ellişer kilo meyve vermesi beklenen asırlık ağaçlar kuraklık nedeniyle yirmi beşer kilo zeytin vermişti. Bu yıl her iki ağaçtan otuz beşer kilo ürün bekleniyor.
Kuraklık nedeniyle bin iki yüz yaşındaki işte bu zeytin ağacı geçen yıl yalnızca yirmi beş kilo ürün verebilmişti. Bu yıl rekolte yüz güldürüyor. Hasat döneminde yaklaşık otuz beş kiloluk ürün alınacak asırlık zeytin ağacından. Antalya genelinde de rekolte yüz güldürdü. Bu yıl verim geçen yıla göre artış gösterdi.
Kentte zeytin hasadının Ekim ayı sonlarına doğru başlaması bekleniyor. Asırlık zeytin ağaçlarının meyvesi genel hasattan ayrı tutuluyor. Hem meyvesi hem de o meyvelerden elde edilen zeytinyağı açık artırma usulüyle satışa sunuluyor. Her yıl asırlık zeytin ağaçlarının ürünlerine olan ilgi bir kat daha artıyor.